Merhaba çocuklar, ben e, Özel Bilecik Edebali Şehir Koleji bir A sınıf öğretmeni Canan Gökçü. Şimdi bu hafta sizlerle matematikte e, aylar, günler e, gibi konuları işleyeceğiz. Şimdi birlikte ilk önce haftanın günlerinden başlayalım. Haftanın günleri. Şimdi çocuklar bizim haftanın ilk günümüz. İlk günü nedir? Pazartesi. Sonra salı, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Şimdi çocuklar biz cumartesi ve pazarları tatil olduğu için hafta sonu tatili olarak kabul ediyoruz. Biliyorsunuz hafta sonu. Hafta sonunun iki gün var. Cumartesi ve pazar. Ama normalde okula gittiğimiz günlerde hafta içi günleri hangi günler onlar? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Peki şimdi <clears throat> bunları zaten çoğunuz biliyorsunuz sırasıyla. Haftada o zaman kaç gün varmış? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman bir hafta yedi günden oluşuyor çocuklar. Bir hafta yedi günden oluşuyor. Pazardan sonra tekrar ne oluyor? Pazartesi oluyor değil mi? O yüzden bir hafta yedi gün. Bunu unutmayalım. Şimdi şöyle düşünelim. Ee, örnek verelim mesela. Mesela salı günü dedim ki ben dün annemle çarşıya gittik. Salı günü söyledim bunu. Salı gününün içindeyiz. Ben dedim ki dün annemle çarşıya gittik. O zaman dün olan gün hangi gün oluyor? Bir önceki gün. Yani pazartesi. Dün geçmiş zamandır çocuklar. Ee, bir öncekinden bahsederim her zaman dün dersem. Bir öncekinden, geçmiş günden bahsederim. Ama yarın dersem daha gerçekleşmemiş bir sonraki günden bahsediyorumdur. O yüzden bugünden bahsederim. Yani hangi gündeysem, yarın dediysem atıyorum cuma günündeyim diyelim ki. Yarın işte ödevlerimi yapacağım dedim diyelim ki. E yarın neydi? Bir sonraki gündü. Yani cumanın bir sonraki günü ne? Cumartesi. Ama mesela şöyle deseydim, dün ödevlerimi yaptım deseydim. Dün perşembeydi. Bir önceki gün yaptım bakın. Yaptım artık yapmışım, bitmiş, o gün geçmiş. Ama yarın dediğimde daha bakın diyeceğim ki cumartesi e, yarın ödevlerimi yapacağım diyorum. Bakın daha yapmamışım daha, çünkü cumartesi gelmemiş. Öyle düşünelim. Dün ve yarın kavramları bu şekilde. Haftanın günleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bunları zaten biliyorsunuz. Ama hafta kaç günden oluşuyor? Bunu unutmayalım. yedi günden oluşuyor çocuklar. Bakın yedi gün.
Şimdi bir de birlikte aylara bakalım. Şimdi çocuklar bir yılda on iki ay vardır. Bir yılda on iki ay vardır. Öğretmenim bunu neye göre ayarlamışlar derseniz dünyanın dönüşüne göre çocuklar ayarlanmış. Bunu zaten daha ileriki yaşlarda daha ayrıntılı bileceksiniz ama öyle kafanıza göre belirlediğiniz rakamlar değil bunlar. Onu bilin diye e, söylüyorum. Hani bunların hepsi böyle hesaplanmış şeyler. Evet, şimdi bir yıl on iki tane aydan oluşuyor. <clears throat> Ne bu aylar? Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Şöyle kağıtta sığmayacak bunlar. O yüzden çekelim. Bunları şimdi aylara beraber bakalım. Ocak, Şubat. Şimdi birinci ay nedir? Ocak'tır değil mi? Ocak, Şubat, Mart. Bu şekilde yapalım. Ben bunları mevsimlere göre de ayırdım o yüzden. Nisan, Mayıs, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Şöyle çekelim. Şimdi birinci ayımız neydi? Ocak. Sonra Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Sayalım. üç, altı, dokuz, on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın on iki tane ay var. Bir yıl on iki tane aydan oluşuyor. Aralığa geldiğimizde biz o yılı tamamlıyoruz. Ocak'ta yeni bir yıl, hani bir Ocak'ta yılbaşı kutluyoruz ya çocuklar. Öyle düşünelim. <clears throat> Tamam mı? Şimdi bunları e, böyle sular seller gibi bilmeniz lazım zaten. Sırasıyla Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık şeklinde bunu böyle bilmeniz gerekiyor. Bunlar aylar. Mesela ben Şubat ayındaysam, diyelim ki Şubat ayındayız. Bir önceki ay neydi? Ocak ayıydı. Bir sonraki ay ne? Şubat'tan sonra geçeceğimiz ay ne? Mart. Öyle düşünün. Mesela şu anda biz hangi aydayız? Mayıs ayındayız. Mayıs ayının bir önceki ayı neydi? Nisan'dı. Mayıs'ın bir sonraki ayı ne? Haziran ayı. Bu şekilde düşünebiliriz. Siz de böyle kağıtlara yazabilirsiniz çocuklar. Böyle küçük kağıtları kesebilirsiniz. Sonra onları işte elinizde böyle küçük kartlar gibi oluşturup çalışabilirsiniz. Ya da bir yerlere asıp da çalışabilirsiniz. Şimdi beraber Bakalım. Hafta yedi gündü, bir yıl on iki aydı. Bunu unutmayalım. Peki bir ay kaç gün öğretmenim derseniz? otuz ya da otuz bir diyelim. Şimdi kitabımıza bakalım birlikte. Şimdi bundan bir önceki konu saatler konusuydu. Saatler konusunu daha ayrıntılı göstereceğim için ilk önce bu günler konusunun oturmasını istiyorum. Bir sonraki dersimizde saatler konusunu işleyeceğiz. O yüzden atladım saatleri. Sayfa yüz dokuzdayım. Şimdi beraber bakalım. Şimdi ben biliyorum zaten günleri değil mi? Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Haftanın birinci günü, ilk günü nedir? Pazartesi. Pazartesiden sonra neydi? Salı. Sonra çarşamba. Dördüncü gün perşembe. Çarşambadan sonra perşembe. Sonra cuma yazmış zaten. Altıncı gün cumartesi. Yedinci gün pazar. İlla böyle günlerin numarasını bilmenize gerek yok. Zaten sayarken aslında çıkıyor çocuklar. Mesela diyelim ki bana dediler ki perşembe kaçıncı gün? Haftanın kaçıncı günü? E sayarım pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Kaçıncı günü oldu perşembe? Dördüncü günü oldu bakın. Evet. Şimdi bana diyor ki haftanın son günü. Bakın pazardan sonra ne geliyor? Yine pazartesi geliyor. Tekrar yeni bir hafta başlıyor. O yüzden haftanın son günü hangi gündür? Pazar günüdür. Pazar günü. Haftanın üçüncü günü bakın. bir, iki, üç. Pazartesi, salı, çarşamba. Çarşamba günüdür. Bir hafta kaç gündür? Bakın yedi gün. Bir hafta yedi gündür. Bunları artık ezberlememiz gerekiyor. Zaten bunlar günlük hayattan e, şeyler olduğu için çocuklar ve biz neredeyse ilk konuşmayı öğrendiğimiz günden itibaren bunları ailemizden, çevremizden duyduğumuz için aslında biz bu kavramlara çok aşinayız. Sadece e, biraz daha sayısal olarak da dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar bizim e, matematikte ya da günlük hayatta çok fazla karşımıza çıkacak olan şeyler. Özellikle dün, yarın kavramlarını falan e, iyi bir şekilde oturtalım lütfen. Şimdi diyor ki haftanın tatil günleri. E şunu soruyor aslında size. Siz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma okula gidiyor musunuz? Evet, gidiyorsunuz. Hangi günler gitmiyorduk? Hangi günler tatildi? Cumartesi, pazar tatildi. O zaman haftanın tatil günleri cumartesi, pazar.
Evet, buna bakalım. Pazardan sonraki gün hangi gündür diyor. Pazardan sonra tekrar yeni bir hafta başlıyor. Ne oluyor? Pazartesi başlıyor tekrar. Pazar, pazartesi. Perşembeden önceki gün. Bakın perşembeden bir önceki. Perşembeden önce yaşadığımız gün ne biz? Çarşamba günü. Okulun ilk günü ile son günü hangileridir? Okulun ilk günü hangisi? Pazartesi değil mi? Son günü hangisi? Hani İstiklal Marşı okuyoruz, artık tatil oluyor. Hafta sonu tatili giriyor. Pazartesi ilk günü, cuma son günü. Pazartesi ilk gün, cuma son gün. Okul tamamen tatil olana kadar biz ne yapıyoruz sürekli? Her hafta pazartesiden itibaren gidiyoruz cumaya kadar. Cumartesi pazar tatil oluyor. Sonra tekrar pazartesiden başlıyoruz, gidiyoruz okula. Cumartesi pazar tatil oluyor değil mi? Salı gününün üç gün sonrası hangi gündür? Salı gününden üç gün sonra diyor bakın. üç gün sonra. Salıdan üç gün sonra. Önce demiyor bakın, sonra. Salıdan sonra ne geliyor? üç gün sayacağız. Şimdi üç tane sayacağız. bir çarşamba, iki perşembe, üç cuma. Salıdan sonra bir, iki, üç ilerledim. üç gün sonra hangi gün geliyor? Cuma günü geliyor. Şimdi bunları iyi bilirseniz bu e, sayısal olarak sorduğu şeyleri çok kolay cevaplayabilirsiniz. O yüzden şunları çok iyi bilmeniz lazım çocuklar. Çok da basit zaten. Şimdi bir sonraki sayfaya bakalım. Şimdi bize diyor ki aşağıdaki noktalı yerlere belirtilen günleri yazalım. Dün, bugün, yarın. Şimdi bugün hangi günmüş? Cuma günüymüş. İlk önce bir hatırlayalım. Şuraya mesela kendinize yazabilirsiniz. Şöyle çevireceğim. Hı. Şimdi bakalım beraber. Haftanın günlerini yazalım. Pazartesi. Sonra ne geliyordu? Salı. Sonra çarşamba. Sonra perşembe. Sonra ne geliyordu? Cuma. Sonra cumartesi. Sonra da pazar.
Kendimize böyle ipucu yazdık bakın. Zaten çok basit. Şimdi bugün cuma günüymüş. Tamam mı? Bugün cuma günüymüş. Dün hangi gündü diye soruyor. Dün bir önceki gün değil miydi çocuklar bakın. Cuma'nın bir önceki dün yaşandı biten gün demek. Bugün cuma günü, dün yaşadık. Dünü yaşadık bitti, bugüne geldik. Öyle düşünün. Şimdi cuma günü ya bugün. Bugün cuma günüymüş. Dün nedir o zaman? Bir önceki günü yani. Perşembe günüdür. Dün perşembedir. Yazalım. Yarın nedir? Bugün cuma. Bugünün ertesi günü. Yarını nedir? Cumartesi günüdür. Cuma'dan bir sonraki gün nedir? Cumartesi. Buraya bakalım. Şimdi yine aynısı diyor. Bugün salıymış. Dün nedir o zaman diyor. Yarın nedir o zaman? Şimdi bugün salıysa salıya gidelim. Bugün salı. Dün nedir? Bir yaşanan gün, bir önceki gün. Pazartesi günüdür. Dün pazartesi günüdür. Bugün yine salı bakın. Yarın nedir o zaman? Salının bir sonraki günü yarın. Öyle değil mi? Mesela deriz ya bugün salı mesela, yarın günlerden çarşamba deriz mesela. Niye? Çünkü bir sonraki gün. Çarşamba. Ben videoya sığsın diye biraz kitabımı katlıyorum. Buraya bakalım. Şimdi bugünü söylememiş, dünü de söylememiş, yarını söylemiş. Yarın pazartesiymiş. Yarın günlerden pazartesi ise, bakın haftanın ilk günü yarın pazartesi ise bugün nedir? Hani ben size ne dedim? Pazardan sonra pazartesi geliyor dedim değil mi? Tekrar yeni bir hafta başlıyor dedim. Pazardan sonra tekrar pazartesi başlıyor. Şimdi bugün pazartesi ise, yani yarın pazartesi ise bugün nedir? Pazartesiden bir önceki gün ne? Pazar. O zaman bugün pazarı yaşıyoruz biz. Yarın ne olacak? Pazartesi olacak. Dün nedir? Pazarın, bu, şimdi bugün pazar ya. Bugün pazar. Bir önceki gün nedir o zaman? Cumartesidir. Şimdi bunları böyle yazın kartlara, şeyleri, günleri. Çalışın. Dün işte bugün şu günse yarın nedir, dün nedir gibi böyle çalışın. Böyle çok uzatmayacağım videoyu. Bunları böyle çalışmanızı istiyorum çünkü. Şimdi dün, bugün, yarın diyor yine. Bize neyi vermiş? Yarını vermiş. Yarın perşembe. Yarın ama bakın. Yarın perşembe. Biz perşembenin içinde değilmişiz daha. Yarın perşembe ise biz hangi gündeyiz? Çarşamba günündeyiz. O zaman bugün çarşambadır.
Çarşamba günündeyiz biz. O zaman dün nedir? Biz şu an çarşambadayız. Dün o zaman salıdır, bir önceki gün yani. Şimdi buraya bakalım. Of, kitap. Evet. Şimdi bakalım, dün pazar günüymüş. Bugün nedir diyor. Dün pazar günüydü. Pazar günü bitti, yaşandı. Bugün nedir o zaman? Pazardan sonra hangi gün geliyor tekrar? Pazartesi geliyor. O zaman bugün pazartesidir. Yarın ne olacak pazartesiden bir sonraki gün? Salı günü olacak. Şimdi buraya bakalım. Dün çarşamba günüymüş. Dün çarşamba günüymüş. Yaşanmış bitmiş çarşamba günü. Bugün nedir o zaman? Dün çarşamba ise bugün perşembedir. Bugün perşembe. Yarın nedir o zaman? Perşembe günündeyiz. Bir sonraki gün nedir? Cuma günüdür. Şimdi bu kısmı da yapalım. Siz ondan sonrasında çalışın bu dün, bugün, yarın gibi kavramları. Aşağıdaki cümleler doğruysa D, yanlışsa Y yazalım. Haftanın ilk günü pazartesidir. Tabii ki doğru. Haftanın dördüncü günü cumadır. Sayalım beraber. Şimdi haftanın günlerini sayalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Bakın cuma hangi kaçıncı gün oldu? Beşinci gün oldu. Ama burada ne diyor? Dördüncü günü diyor. Hayır, yanlış. Bugün salı ise yarın çarşambadır. Evet, salıdan sonra çarşamba gelmiyor muydu? Bakın bugün salı ise yarın çarşambadır. Doğru. Dün cumartesi ise bugün pazardır. Dün cumartesi ise bakın cumartesi dünse bugün pazar, doğru. Pazarın bir önceki günü dün, yani pazardayken dün nedir? Cumartesidir. Doğru. Çarşamba gününden önceki gün perşembedir. Çarşambadan önceki gün salıdır. Sonraki gün perşembedir. Önceki gün salı, sonraki gün perşembe. Ama burada ne diyor? Önceki gün perşembedir. Çarşambayı yaşamadan biz perşembeyi mi yaşıyoruz? Hayır. İlk önce salı yaşıyoruz, sonra çarşamba, sonra perşembeyi yaşıyoruz. Yanlış. Pazar günü haftanın son günüdür. Evet, doğru. Bir hafta on iki gündür. Ne dedik biz? Bir hafta kaç gündü? Sayalım tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hafta, bir hafta yedi gündür. on iki gün değil. Yanlış.
Çarşambadan önceki gün pazartesidir. Çarşambadan önceki gün pazartesi mi? Hayır, salı. Çarşambadan iki gün önce bakın pazartesi. Bir önceki gün pazartesi değil, yanlış. Şimdi haftanın işte kaç günü var? Haftanın günleri, dün, bugün, yarın gibi kavramları çalışmanızı istiyorum. Şöyle çalışmalar yapabilirsiniz kendiniz evde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.